Nefis bir tatlı yapıyoruz bugün birlikte. Bir İtalyan tatlısı Budino, yani İtalyan pudingi. Yumuşacık bir puding hazırlayacağız. İçine böyle çıtır çıtır gofret koyacağız. Üzerine nefis bir ceviz katmanı olacak. Her yemekten sonra servis edebilirsiniz. Hem hafif hem lezzetli hem de aşırı pratik. Hadi başlayalım. Şimdi önce cevizli katmanlı işe başlayalım. Bunu her tatlınızda kullanabilirsiniz. Kek yaptınız, kekinizin üzerine de yapabilirsiniz. Ceviz yerine isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Badem de kullanabilirsiniz. Biraz krokan gibi olacak ama tam da krokan gibi olmayacak. Yani arasında deresinde bir şey, çok da pratik. Bir bardak ceviz. Ölçüm bu. Önümdeki sos tavasını aldım. Çeyrek bardak şeker koyuyorum. Daha karamel bir lezzet isterseniz bunu esmer şekerle de yapabilirsiniz. Daha sağlıklı olsun derseniz balla ya da Hindistan cevizi şekeriyle de yapabilirsiniz. Yarım bardak da su. Şimdi altını açtım. Böyle çok karıştırmaya gerek yok ama aralarda şöyle bir karıştırarak o şeker iyice eriyene, biraz burası daha koyulaşana, ağdalaşana, cevizleri de böyle güzelce etrafını kapatana kadar onu pişiriyorum. Bir 15 dakika kadar sürecek o. Şöyle hatta orta ateşte yavaş yavaş pişsin. Önümde 5 tane yumurta sarısı var. Bu pudingin bu ipeksi kıvamını yumurta sarısından alıyoruz. Genelde biliyorum böyle fazla yumurta kullanmaktan çekinebiliyorsunuz, koku yapar mı diye. Yapmayacak çünkü neden? Şimdi yumurta sarılarının içine yine çeyrek bardak şeker ekliyorum. Ve bunu güzelce çırpacağım. Bu aklınızda olsun. Her zaman için eğer yumurta ile şekeri güzelce çırparsanız, yani 1 dakika değil böyle 2 dakika, 3 dakika ve de böyle güçlü bir mikserle çırparsanız o yumurta kokusunu mümkün mertebe engellemiş olacaksınız. Eğer çok çok hassassanız isterseniz biraz limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. O da yumurta kokusunu bastıracaktır ama iyice çırpmak yeterli oluyor. Benim kullandığım mikserimin markası Bosch. Zaten videolarda sık sık elimde görüyorsunuz. Çok severek kullanıyorum. Birincisi hızını çok güzel ayarlayabiliyorum. 4 tane farklı kademesi var. İşte yumurta beyazından merengi de rahat yapabiliyorum. Daha hassas çırpmam gereken şeyleri de hassasça çırpabiliyorum. Şimdi bunun 3. hızında çırpacağım. Ve yaklaşık 2-3 dakika boyunca çırpacağım. Güçlü olduğu için yeterli olacak. Sonra devam edeceğiz. Ve tamamız. Şu gördüğünüz böyle hafif açık sarı rengini görmek istiyoruz. Kesinlikle bu aşamaya gelene kadar çırpın. Bu önemli bir püf noktası. Şimdi puding yapmaya devam ediyoruz. Hem süt kullanıyorum hem krema kullanıyorum. İşin içine krema girdiği zaman daha güçlü, daha yoğun bir kıvam vermiş oluyoruz. Aynı zamanda lezzetini de destekliyor ve de böyle tatları krema girdiği zaman aslında olduğundan daha hafif hissediliyor. Yani kremanın öyle bir de özelliği oluyor. Şimdi önümdeki tencereye alıyorum. Birazcık büyük bir tencere seçtim çünkü bütün pudingi en son burada pişirme işlemini yapacağım. Yani bu yumurta sarıları ve şeker de girecek. O sebeple bir sos tavası yerine böyle içinde rahat rahat çırpabileceğiniz bir şey olursa daha rahat edersiniz. Birer bardak kullanıyorum. Bir bardak süte, bir bardak krema. Evde krema yoktur, tamamen sütten olmaz mı? Olur. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi altını açtım. Burayı böyle bir kaynama noktasına getireceğim. Kaynadığını gördüğüm zaman yavaş yavaş bu ikisini birbirine yedireceğiz.
Şimdi sütle krema böyle kaynama noktasına geldi. Tamamen fokur fokur kaynatmıyorum. Kenardan köpükler çıkmaya başladığı zaman hemen altını kapattım ya da en kısa da alabilirsiniz. Şimdi ikisini birleştireceğim ama bunu böyle olduğu gibi buraya alırsam ne olacak? Yumurtalar pişecek. Öyle bir şey istemiyorum. Yavaş yavaş ısısını yükseltmem lazım. O sebeple bir kepçe aldım. Bir yandan düşük ayarda çırparak bunun ısısını yükselteceğim. Yaklaşık 3-4 kepçe ilave edeceğim. İkisinin ısısı aşağı yukarı eşitlendiği vakitte yine yumurta sarılarını tencereye alacağım. Biraz da orada pişireceğiz. Şimdi buranın ısısını yükselttim. Bir yandan çırparak yavaş yavaş tencereye ilave ediyorum. Şimdi düşük devirde çırparak koyulaşana kadar pişiriyorum. Şimdi burayı kısık ateşte çırparak pişirdim. Şöyle bir fokurdamaya başladı. Artık neredeyse tamam. Böyle bir iki dakika daha kısık ateşte pişiriyorum. Ondan sonra ocaktan alacağız. Hafif ılınması için bekleyeceğim. Sonra içine gofretleri ekleyeceğim. Şimdi pudingin altını kapattım. Biraz ılınması için. Önüme gofretleri aldım. Bu gofretleri blenderdan geçiriyorum. Bu böyle can alıcı nokta oluyor. Bu arada gofret yerine başka şeylerle de yapabilirsiniz bunu. Ama o işte kremanın böyle yumuşaklığı, ondan sonra gofretin çıtırlığı buluşunca benim çok hoşuma gidiyor. Biraz da hafif ılınmaya bıraktım. Yani çok beklemeyeceğim ama o çok sıcaklığının geçmesini istiyorum ki biraz gofretler de hani içine girince kendini tutsun. Şöyle alalım.
Kedi diliyle olur mu?
Kedi diliyle olur, bebe bisküvisiyle olur, dijestif bisküviyle olur. Yani evde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ceviz, şu hazırladığımız cevizden bir kısmını rondodan geçirip onu da içine atabilirsiniz. Hadi bakalım. Bu kadar. Şimdi böyle zaten eğer blenderınız da güçlüyse pat diye geçiyor. Şimdi hemen alıyorum gofretleri. Önce bu hazırladığım gofretli pudingden koyacağım. Üzerine cevizden koyacağım. Ve pudingimiz hazır olacak. Bayağı lezzetli olmuş. Yani o eklediğimiz gofretin verdiği lezzet bence mükemmel. Ya dediğim gibi bisküviyle de olur ama bence gofretle deneyin. Hep söylüyorum, her şeyin en güzeli evde. Böyle farklı yurt dışındaki lezzetleri de evde deneyince tadına doyum olmuyor. Şimdi bu tamam, sıra geldi cevize. Şu cevizin güzelliğini de göstermek istiyorum. Tam bir karamel haline geldi. Bunu da bununla süsleyelim. Ve tamamız, işte bu kadar. Bunun tabii biraz soğuması lazım. Ben gerçi az önce ılık ılık tattığımda da bence çok iyiydi ama işte bir oda sıcaklığına gelene kadar bekleyin. Sonra ne bileyim bir saatte buzdolabında bekletirseniz o zaman lezzeti tam oturacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.